Merhabalar, Malumath kanalındasınız. Ben Veli Alper Döndaş. Sınavda Çıkar video serisinin 16.sıyla bir olasılık sorusuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bu video serisinde TYT ve AYT'de çıkma potansiyeli olan soru tiplerinden çözüyorum. Sorularımı Karekök Yayınlarından seçiyorum arkadaşlar. Karekök Yayınları'nın ilgili kitaplarının linklerini videonun altındaki açıklama kısmında bulabilirsiniz. Soruya bir bakın. Önce kendiniz çözmeye çalışın, sonra da beraber çözümü izleyin arkadaşlar. Şöyle bir grafik vermiş. Eksi 4, eksi 2. Eksi 2'den bu arada geçiyor fonksiyon arkadaşlar. Şurayı biraz şöyle, şöyle yaparsak zorla da olsa geçirdik oradan. Sonra diyor ki bana A ve B birbirinden farklı tam sayılar olmak üzere, o ü'lerimiz olmak üzere arkadaşlar. Eksi 4, 8 kapalı aralığından, yani şuradan, şuradan rastgele seçilen A ve B gibi iki sayının FA çarpı FB küçüktür 0 eşitsizliğini sağlama olasılığı kaçtır? Tamam. O zaman ben ne arayacağım? İki tam sayı bulacağım bu aralıkta. Bu aralıkta bulduğum tam sayıların f altındaki görüntülerini çarptığım zaman ne elde edeceğim? Negatif bir sayı elde edeceğim. O zaman benim aradığım şey şu arkadaşlar. Çarpımın sonucunun negatif olması için benim bulacağım A ve B değerlerinin birinde f pozitif, diğerinde f negatif olmalı. Burayı anladık mı? Yani bunun birisi pozitif, birisi negatif olursa çarpımın sonucu sıfırdan küçük olur değil mi? Güzel. Peki o zaman gelin şu aralığı yazalım. Şu aralıktaki elemanlarda fonksiyon nasıl davranıyor yazalım. Şimdi şöyle diyorum. Fx büyüktür 0. Ne zaman? Ne zaman? X elemanıdır. F ne zaman sıfırdan büyük arkadaşlar? Bakın. Eksi 2'de 0'a eşit. Şunları da yazalım ya. 0'a eşit olduğu durumlar. Bir de sıfırdan küçük olduğu durumlar. X elemanıdır. Şu sıfıra eşit olduğu durumlar işime yaramıyor ama şurada not alalım. Çünkü onlar da şu aralıktaki tam sayılardan bulunuyor değil mi? Bu aralıktaki tam sayıların içerisinde bazı değerler var ki f orada 0. Hangileri mesela? Eksi 2'de, 3'te ve 6'da f 0 değil mi? Eksi 2'de, 3'te ve 6'da f 0. Peki f ne zaman sıfırdan büyük? Bak şurada bir eksi 1 değeri var. 0 var, 1 var, 2 var. Bir de şurada 7 var, 8 var değil mi? Bak şimdi nerelerde sıfırdan büyük? Eksi 1'de sıfırdan büyük. 0'da, 1'de, 2'de sıfırdan büyük. Bak buradaki değeri pozitif. Şurada pozitif. Şurada pozitif. Şurada pozitif. Bir de şu iki değer de pozitif değil mi? 7 ve 8'de.
Peki nerede negatif? Negatif olduğu yerler de önemli. Kim var? Eksi 4'te negatif. Şurada eksi 3 var. Eksi 3'te negatif. Yazalım şunları. Eksi 4, eksi 3. Sonra kim var başka? 4'te ve 5'te de nedir? Negatiftir. Doğru mu? Aynen öyle hocam. Hı. Vallahi güzel oldu. Peki bir sağlama yap. Eksi 4'ten 8'e kadar. Eksi 4 ve 8 de dahilse kaç tam sayı var? Pozitif 8 tane var. Negatif 4 tane var. Bir de 0 13 tane. Burada 13 oldu mu? 3, 6, 9, 10, 11, 12, 13. Güzel yakaladık. Tamam, burası tamam. Ben ne arıyorum? Bir tanesini pozitif, bir tanesini negatif yapmalı değil mi? Yani bir tane buradan seçeceğim. Bir tane şuradan seçeceğim. Bir tane de şuradan seçeceğim. Doğru mu? Güzel. Peki o zaman gel biz A olayımızın olasılığına bakalım. Şimdi ben ne yapacağım? İki tane A ve B gibi değer seçeceğim. Birini buradan seçeceğim. Burada kaç sayı var? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bu 6 tanenin içinden bir tane seçeceğim. Sonra şurada kaç tane var? 4 tane var. Bu 4 tanenin içinden de kaç tane seçeceğim yine? Bir tane seçeceğim. Güzel. Peki evrensel kümemin eleman sayısı, örnek uzayımın eleman sayısı kaç? Burada kaç eleman vardı? 6, 3 daha 9, 4 daha 13. 13 sayıdan 2 tane seçme olayı değil mi bu? Bak tekrar söylüyorum. Bu aralıkta 13 sayı var. Bu 13 sayıdan A ve B gibi iki sayı seçiyorsam bu 13'ün ikili kombinasyonudur. Bu 6 taneden bir tane, bu 4 taneden bir tane seçiyorsam da 4'ün birlisi ve 6'nın birlisidir. Hocam niye kombinasyon yaptık? Sadece burada seçme önemli. Dikkat et. Sıralama önemli değil. Sıralama nasıl önemli değil? Sen şimdi pozitif negatifi çarpmakla negatif pozitifi çarpınca farklı sonuçlar elde ediyor musun? Hayır, elde etmiyorsun. O yüzden sıralamamız önemli değil. Ama eğer pozitifle negatifle çarpmak ile negatifle pozitifi çarpmak farklı sonuçlar verseydi işaret olarak, o zaman dediğin doğruydu. Permütasyon gerekebilirdi, hatta gerekirdi. 6'nın birlisi 6, 4'ün birlisi 4. Bölü 13'ün ikilisi. Bunu nasıl hesaplarsın? 13 faktöriyeli 2 adım aç. 13 çarpı 12. Altına 2 faktöriyeli yaz. 2 faktöriyel de 2. 6 kere 4 24 çarpı, şunu da ters çevir. 2, 13, 12 mi? Şurayı şöyle bölelim. Ne yapar bu da? Dikkat edelim böyle işlemler yaparken. Şu vatandaşı 12 ile sadeleştim. Burası 1, burası 2 oldu. 2 kere 2 4. Aşağıda ne kaldı? 13 kaldı. Demek ki bu aralıktan seçtiğim 2 A ve B gibi iki sayının Sonucunda FA çarpı FB'nin negatif olma olasılığı ne olacak? 4 bölü 13 olacak. Bir şeye dikkat. A ve B birbirinden farklı tam sayılar. Sana bir ödev vereyim. Şu koşulu vermedi. Birbirinden farklı tam sayılar vermedi. O zaman olasılık ne olurdu? Onu da sen hesapla. Sınava kadar her akşam saat 9'da bu tarz videolar gelmeye devam edecek arkadaşlar. Lütfen kanalı ve videoları arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Başarılar diliyorum. Hoşça kalın.